Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki üç günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bin abone. Onun dışında videoyu sonuna kadar izleyin. Mart'taki sistem daha da güçlenmiş. Ve başka olarak da depremde vefat edenlerimizin Allah hepsini rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Sabır versin Allah. Hastaları da yaralılara da daha doğrusu Allah hepsine şifalar versin. Neyse hemen başlayalım. Şimdi yarın sabah saatlerine baktığımızda yağmurlu illerimizden başlarsak Bartın, e, Kastamonu arasında bir yağmur geçişleri olabilir. Trabzon'da, Rize'de kıyı şeritlerinde ve Rize'nin ve Artvin'in kıyı şeridinde, e, Giresun'un kıyı şeritlerinde yağmur yağışı görünebilir. Karlı illerimiz ise Giresun yüksekleri, Gümüşhane, Bayburt, Trabzon'un yükseklerinde karla karışık yağmur, Erzurum'un kuzeyi, Rize'nin yüksekleri, Artvin'in yükseklerinde ve Sivas taraflarında, Tokat taraflarında kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim yarının öğle saatlerine. Yarının öğle saatlerine geçtiğimizde yağmurlu illerimiz sadece Trabzon kıyı şeridi, Rize kıyı şeridi ve Artvin'in kıyı şeridinde yağmur görünebilir. Onun dışında Trabzon'un yüksekleri, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum'un yine kuzeyi merkeziyle beraber e, Artvin, Ardahan, Rize'nin yüksekleri, buralar kar yağışı alabilir. Hemen geçelim ayın yirmisinin sabah saatlerine. Ayın yirmisinin sabah saatlerinde İstanbul'un Anadolu yakasının doğusunda artık yavaştan yağmur başlıyor. Kocaeli, Adapazarı, Düzce, Karabük, Bolu, Kastamonu, Bartın, başka baktığımda olarak Bursa, Balıkesir'in Erdek ilçesi, Yalova, Bilecik, buralarda yağmur görünebilir. Bir de Samsun kıyı şeridinde yağmur görünebilir. Karlı illerimiz Kastamonu'nun yüksekleri ve Bolu'nun yükseklerinde, artı olarak da baktığımda son olarak Bayburt, Erzurum'un kuzeyi ve Artvin'in yükseklerinde kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın yirmisinin öğle saatlerine. Ayın yirmisinin öğle saatlerinde Trav e, komple Karadeniz'in kıyılarında yağmur. E, başka olarak da Trabzon'un yükseklerinde, Rize'nin yükseklerinde, Artvin'in yükseklerinde, Ardahan, Erzurum, e, Bayburt, Gümüşhane, Erzincan, Sivas'ın kuzeyi, Tokat, Kastamonu'nun yüksekleri, Karabük, Çankırı, Çorum, buralarda kar yağışı görünebilir ve artı olarak da Ankara, Bilecik, Balıkesir'in kuzeyi yağmur yağışı alabilir. Hemen geçelim ayın yirmi birinin sabah saatlerine. Ayın yirmi birinin sabah saatlerinde sadece e, bir Artvin'de kar yağışı görünebilir hafif bir şekilde. Öğle saatlerinde ise yine aynı şekilde Artvin'in kuzeyinde yükseklerinde kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler soğuk havayı, sarı ve kırmızı renkler ise sıcak havayı temsil etmektedir. Koyu mavi denize kar yapabilecek bir soğuktur. Hemen bakalım nasıl geliyor sistemimiz. Ayın yirmisindeki sistem birazcık kaydı. E, sapmalar oldu burada. Fakat bir Mart'taki sistem artı olarak daha da güçlendi. Bakın. Tam böyle dört beş Mart arası bayağı bir güçleniyor. Burada en çok etkilenen illerimize bakarsak e, öncelikle Zonguldak, Bartın, Bolu, Düzce, İstanbul'un Av- Avrupa yakası bir tık daha aşağısı burada Anadolu yakasına göre. Yalova, Bursa, e, Düzce, onun dışında Kocaeli, Adapazarı, Bilecik, Tekirdağ, Kırklareli, Balıkesir. Buralar e, güzel kar yağışı alabilecek seviyededir. Onun dışında hafiften de artık altı Mart gibi çıkmaya başlıyor. Fakat tekrar gelebilir bu sistem. E, gitmeyebilir de. Ama o kadar da komple gitmiyor. Hala açık mavilikler var. Ama sadece Bursa'da yeşil renkler gözüküyor. E, birazcık doğuya kayıyor bu sistem sonra. Olsun, doğuda e, iyidir. Fakat sadece Malatya olarak kötü birazcık burada. Malatya soğuyabilir. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.